Baymobil'den yepyeni bir video ile herkese merhaba. Bugünkü videomuzda uzun zamandır bana sorduğunuz, beklediğiniz, benim de çekmek istemediğim bir videoyu sizin için çekiyorum. One UI 7'nin beta sürümünü yüklüyoruz. One UI 7, One UI 6, One UI 5, 4 falan bundan sonrakilerde muhtemelen bu yöntemle yüklenecektir. Bundan öncekileri ben hep bu yöntemle yükledim. Yani şu ana kadar sorunsuz bir şekilde gelen bir yöntem aslında. Beta yükleme işi biraz zor bir iş arkadaşlar. Aslında zor değil ama karışık. Bu işlerden anlamıyorsanız bence hiç girişmeyin. Ama çok sordunuz gerçekten. Kayıtsız kalamadım. Onu en başta belirteyim. Videonun devamına geçmeden önce de videoyu beğenip kanalıma abone olursanız da mutlu olurum. Sorumluluk reddi arkadaşlar. Kesinlikle bu yöntem tehlikeli bir yöntemdir. Cihazınızda çeşitli sorunlara sebep olabilir. Zaten beta sürüm sorunlu sürümler oluyor. Ayrıca cihazınız yükleme esnasında çökebilir. Yine tavsiye etmiyorum ama soranlar için de videoyu anlatayım arkadaşlar. Bence yüklemeyin. Dikkat edin ya da yüklerseniz de. Bu arada abone olduysak, videoyu beğendiysek geçiyorum arkadaşlar. Verileriniz silinmeyecek arkadaşlar bu işlem sonucunda, rahat olabilirsiniz. Ama yanlış bir işlem yaparsanız Odin'den tekrar yükleme yapacağınız için verileriniz silinecektir. Yanlış işlem yaparsanız. O yüzden verilerinizi yedeklerseniz iyi olur. Tabi bu işlem için ne yapmamız lazım? Bu işlem için bir bilgisayar lazım bize. Tabii ki telefonumuz lazım. Her Samsung modeli yok. Benim bildiğim S23 ve 24 serisi için bu sürümler mevcut. Diğer cihazlar için denemeyin arkadaşlar.
En başta bir daha uyarıda bulunmak istiyorum. Yapım numarasına girmeniz lazım. Bakın, telefonunuzun yazılım bilgilerine gireceksiniz. Yapım numarası var burada. Yapım numarasının son 4 hanesi önemli. Bu başka bir model telefon. Örnek olsun diye söylüyorum. Son 4 hanesine baktığımızda AXL5 olacak bu. Benim telefonumun bu. Şimdi geldim ben XDA'da ikinci sayfada arkadaşlar indirme linklerimiz mevcut gördüğünüz gibi. Siz One UI 6.1'den 7'ye geçeceğiniz için Beta 1'i öncelikle yüklemeniz lazım. Sizin yapım numarasının AXK4 olması lazım. Bunu yükledikten sonra ZXKZ'ye dönüşecek yapım numaranız. Eğer yapım numaranız AXK4 değilse bunu denerseniz problem yaşarsınız. O yüzden denemeyin arkadaşlar. AXK4 değilse de bunu değiştirmenin, yani yapım numarası, build number falan değiştirmenin değişik değişik yöntemleri var. Onu da internetten araştırırsınız arkadaşlar. One UI 6.1'in güncellenmiş olması lazım. Yani sürümünüzün, telefonunuzun en güncel versiyonunun yüklü olması lazım. Güvenlik güncellemelerinin yapılıyor olması gerekiyor arkadaşlar. Yapılıyorsa buranın olması gerekiyor. Burası da yoksa, yani yapım numaranız uygun değilse denemeyin.
Telefon lazım, bilgisayar lazım, bir de tip C kablo lazım bize.
Evet, şimdi ekran kaydını da açtım arkadaşlar. Ekran kaydından gideceğiz. Ara ara da telefonumuzu göstereceğiz. Lazım olan tüm linkleri de açıklama bölümüne ekliyorum arkadaşlar. XDA isterseniz şöyle bir şey yazabilirsiniz Google'a. One UI 7 Beta XDA Developer falan filan. Neyse artık en üstte çıkanı tıklıyorsunuz. Girdim siteye. Site bu arkadaşlar. İlk sayfada her şey anlatılıyor. Bu arada siz de bu sayfadan, yani benim videoyu izlemeden direkt bu sayfadan da yükleme yapabilirsiniz. Geldim arkadaşlar. Mesela şu an S24 Ultra Plus ve normal düz sürümler için burada varmış. 23 göremedim arkadaşlar. One UI 7 Beta'nın dördüncüsü yayımlandı. Ben de dördüncüyü sizlerle beraber yükleyeceğim. Şöyle aşağı geldiğimde aşağıda bakın indirme linkleri var. S24 için, 24 Plus için, Ultra için falan hepsi burada var. Kendi cihazınıza uygun sürümleri indirmeniz lazım. Bu arada şunu yapacaksınız. İndirme yaparken yani ben beta 4'ü yükleyeyim gideyim demeyin arkadaşlar. Hiç yüklemediyseniz, One UI 6'daysanız, 6,1'deyseniz One UI Beta 1'i yüklemeniz lazım. Sonra Beta 2'yi, Beta 3'ü, Beta 4'ü bu şekilde sırayla yüklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada indirme linkleri mevcut. Bu arada bakıyorum 24 Plus varmış. Evet, Ultra 23 modelleri için var mı hemen bakalım. Gözükmüyor. Varsa da ben bilmiyorum arkadaşlar. Ben 24 için anlatıyorum. Buradan istediğim sürümü ben şu anda beta 4'te olduğum için beta 4'ü buradan indiriyorum arkadaşlar. Geldim buradan indirmeye bastım, indirdim. Az önce indirmiştim bu arada. O yüzden tekrar bu işlemi yapmıyorum. Sonra geri geliyoruz. Burada Platform Tools var. Platform Tools'u da indirmemiz gerekiyor. Açtık, sayfamız geldi. Bunun da linkini ekliyorum. Platform Tools da şurada arkadaşlar, Windows için indir diyoruz. Ben indirmiştim daha önce ama bir daha sizin için beraber indirelim. Buradan bastık ve indirdik. İndirdik arkadaşlar, geldi. İndirilenlere gidiyoruz. Burada indirilenlere geldik. Ekranımız açıldı. İndirilenlerden hemen bunu sağ tık yapıp Windows işte çıkar işlemini yapıyoruz. Yani zip'ten çıkarıyoruz. Çıkardık, geldi. Bakın burada. Platform Tools'umuz burada. Burayı kopyalıyoruz ya da kesebilirsiniz. Kopyalıyoruz. C'ye geliyoruz. C'ye geldim. Buradan C'de Android bölümü var. Yoksa siz oluşturun. Android bölümüne gelip buraya yapıştırmanız lazım. Android'in içine Platform Tools'u yapıştırmanız lazım. Ki gördüğünüz gibi burada dosyalarımız mevcut. Burayı da kurduk. Ben bunu bir sileyim arkadaşlar. Evet, dosyamızı kurduk. Platform Tools tamamsa diğer adımımıza geçebiliriz. Bu arada bunu yapamıyorsanız Platform Tools nasıl kurulur Google'dan, YouTube'dan falan izleyip bunu kurmanız gerekiyor. Bu olmazsa olmaz arkadaşlar. Linkten uygun dosyamızı da indirmiştik. Şimdi oraya gideceğiz arkadaşlar. Linkten uygun dosyamız nerede? Benim indirilen dosyam bu. Bunu göstereyim size. Bakın bunu şöyle bir defa dokunuyorum ve adını değiştiriyorum. İndirilen dosyanın adını uzantısı .bin arkadaşlar. .bin'i uzantıyla birlikte değiştiriyorum. Ne yapıyorum? Date nokta Zip yapıyorum. Her şeyini değiştirdim. Uzantıyı da değiştirdim. Burası önemli. Uzantıyı mutlaka değiştirmeniz lazım. Evet, şimdi buraya kes diyorum. Tekrar az önce Platform Tools'a geri geliyorum. Android Platform Tools, bunun içine yapıştırıyorum. Bu işlemimiz de tamam. Şimdi telefonu elimize alıyoruz. Telefonumuza girdik arkadaşlar. Telefonumuzu elimize aldık. Ayarlara geldik. Ayarlarda en alta iniyoruz. Telefon hakkında bölümü var. Geliştirici seçeneklerini açmamız lazım. Bu arada bunu bilenler biliyordur zaten. Yazılım bilgilerine geliyoruz. Burada da yapım numarası var. Yapım numarasına ard arda 6-7 defa basmanız lazım. Bastığınız zaman geliştirici modu açılacaktır. Benim zaten gerek yok. Yazılım kısmındayken yine yapım numarasının son 4 hanesini unutmayın arkadaşlar. Son 4 hanesine göre indireceğiniz dosyayı seçmeniz lazım. Mesela bende şu anda ZXLJ var. Dolayısıyla ben ZXLJ'yi bakın buradan hemen açayım, göstereyim sizlere. Son 4 hanesi ZXLJ, bakın Beta 4 Mirror'da ZXLJ'den neye dönüştüreceğim ben bu yapım numarasını? ZYBA'ya dönüştüreceğim. Siz eğer One UI 6,1'den buradan 6,1'den beta 1'e geçecekseniz sizin yapım numaranızın son 4 hanesi AXK4 olması lazım. Bunları desteklemiyorsa, bu numaraları yoksa indirmeyin. Yine yüklenmeyecektir. Evet. Burası da tamam. Geliştirici seçeneklerine geldik. Geliştirici seçeneklerinde USB hata ayıklamayı, burayı sizde kapalı gelecektir. Burayı açmanız gerekiyor arkadaşlar. USB hata ayıklamayı da açtıysak diğer adıma geçebiliriz. Evet. Cihazım şu anda açık bir şekilde arkadaşlar. Bilgisayara tip C kablosuyla bağlıyorum. Ekranımıza hangi uyarılar gelirse gelsin hepsine izin vermemiz gerekiyor bu arada arkadaşlar. Evet, cihazım bağlandı şu anda. Cihazı bağladım. Az önce C'ye Platform Tools'a bir şeyler atmıştık arkadaşlar. Platform Tools'a geliyoruz. Şu Windows başlat tuşuna sağ tıklıyoruz ve terminal yönetici olan bölüme basıyoruz. Evet, bunu yönetici olacak şekilde çalıştırdık. Buraya ADB devices yazıyoruz. Sizle birlikte ben de yapıyorum şu anda. ADB devices yaptık. Evet, şu anda cihazımı gördü arkadaşlar. Bu durumda sizin telefonunuza bir uyarı gelebilir. Ben daha önce izin verdiğim için bir uyarı gelmedi bana ama sizin telefonunuza gelebilir. Onu söyleyeyim. İznimizi de ekrandan, telefon ekranından verdikten sonra ADB reboot recovery, yani kısaca telefonumuzu recovery moduna alıyoruz. Telefonum kapandı şu anda arkadaşlar ve recovery modunda açılacak. Tabii bu ekranı size gösteremeyeceğim. Yedek bir başka bir kamera yok ama cihaz şu anda açılıyor arkadaşlar.
Recovery modunda açılacak. Recovery modunda şu ses açma kapama butonlarıyla aşağı yukarı geliyorsunuz. Burada ikinci sırada Apply Update from ADB yazar. Aşağı tuşuna basıp ikinci sıraya geliyorsunuz. Açma kapama butonuyla, yani power butonuyla da seçim yapıyorsunuz. Burayı seçiyorsunuz. Seçtik ve recovery moduna girdik. Bakın altta çeşitli yazılar yazacak. Üstte herhangi bir şey yok. Altta çeşitli yazılar yazacak. Şimdi başarılı bir şekilde recovery moduna geldik. Son bir adımımız kaldı. ADB, yine ekranımızı ADB sideload update zip yapmıştık indirdiğimiz dosyanın adını. O dosyanın adını yazıyoruz. Update, update, zip diye yazdık. Bu şu demek oluyor. Bilgisayarımda Platform Tools'ta bulunan bu dosyayı cihaza atalım anlamına geliyor. Basıyorum. Adb sideload update nokta zip update. Evet. Evet. Tamamdır arkadaşlar. Geldi. Bu arada az önce yönetici olarak çalıştırdığım ekranda cihazımı görmedi ADB. Ne yaptım? Platform Tools'ta sağ tıklayıp terminalde aç dedim. Yani bir daha bir terminal komut dosyası açtım ve son kaldığım adımdaki şeyi yazdım. Adb sideload update.zip şeyini yazdım, gönderdim. Zaten ekranda görüyorsunuz şu anda %27 olmuş durumda. Bu yüklenecektir. Birazdan telefonumda değişik değişik ekranlar da gelecektir ama ben oynatmayacağım. Çünkü kablo mablo sakat işler bunlar. Yarıda kesilmesini istemiyorum. Telefonuma bu arada bir sürü yazı geldi. %47'den sonra bir sürü yazı geldi ve devam ediyor. Böyle kod satırları falan geliyor. Cihaza yükleniyor kısacası. Şimdi bakacağız beraber. Yükleme işlemi bittikten sonra da cihaz yeniden başlatılacak. Artık bundan sonrasını hızlandırıyoruz. Cihaz yeniden başlatılıyor. Kabloyu artık çıkarabiliriz. İşimiz kalmadı. Cihaz yeniden başlatılıyor arkadaşlar. Evet, şifremizi girelim. Ana ekranım çok değişik değil mi? Evet, geldi arkadaşlar. Şimdi sürüm numarasına bakacağım. Sürüm numaramız ne olmalıydı? Ona hemen bakalım hızlı bir şekilde. Sürüm numaramız ZYBA olmalıydı. Hemen bakıyoruz sürüm numaramıza. ZYBA oldu mu diye. Yazılım bilgileri. Size de buradan ekran resmi alayım ya. Ekran kaydı koymaya gerek yok. Ama inanmayanlar olabilir tabii ki. Ekran Ekran kaydı alalım. Yapım numarası şurada. Yapım numarasında ZYBA'yı gördük artık. Şu anda beta 4 yüklü bende artık. Beta 4 bu arada betaların sonuncusu oluyor. Çok yakında 1-2 hafta içerisinde, belki çok daha kısa süre içerisinde stabil sürümün gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Video bu kadardı. Video umarım faydalı olmuştur. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı, ayrıca bana destek olmak için bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.